Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Altıncı söz. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah iştera minel müminine enfusahum ve emvalehum bi enne lehumul cennet. Nefis ve malını Cenab-ı Hakk'a satmak ve ona abd olmak ve asker olmak ne kadar karlı bir ticaret, ne kadar şerefli bir rütbe olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Şu temsilci hikayeciyi dinle. Bir zaman bir padişah raiyetinden iki adama her birisine emaneten birer çiftlik verir ki içinde fabrika, makine, at, silah gibi her şey var. Fakat fırtınalı bir muharebe zamanı olduğundan hiçbir şey kararında kalmaz. Ya mahvolur veya tebeddül eder gider. Padişah o iki nefere kemali merhametinden bir yaver ekremini gönderdi. Gayet merhametkar bir ferman ile onlara diyordu: Elinizde olan emanetimi bana satınız. Ta sizin için muhafaza edeyim. Beyhude zayi olmasın. Hem muharebe bittikten sonra size daha güzel bir surette iade edeceğim. Hem güya o emanet malınızdır. Pek büyük bir fiyat size vereceğim. Hem o makine ve fabrikadaki aletler benim namımla ve benim tezgahımda işlettirilecek. Hem fiyat hem ücretleri birden bine yükselecek. Bütün o kârı size vereceğim. Hem de siz aciz ve fakirsiniz. O koca işlerin masarfatını Tedarik edemezsiniz. Bütün masarıfatı ve levazımatı ben deruhte ederim. Bütün varidatı ve menfaati size vereceğim. Öyle yaver Ekrem'e böyle bir Cenab-ı Hakk'ın buradaki temsili açıklayacak. İnşallah dikkatle dinlersek intikal ederiz. Hem de teçhizat zamanına kadar elinizde bırakacağım. İşte 5 mertebe kar içinde kar. Eğer bana satmazsanız zaten görüyorsunuz ki hiç kimse elindekini muhafaza edemiyor. Herkes gibi elinizden çıkacaktır. Hem beyhude gidecek, hem o yüksek fiyattan mahrum kalacaksınız. Hem o nazik, kıymettar aletler, mizanlar istimal edilecek şahane madenler ve işler olmadığından bütün bütün kıymetten düşecekler. Hem idare ve muhafaza zahmeti ve külfeti başınıza kalacak. Hem emanette hıyanet cezasını göreceksiniz. İşte 5 derece hasaret içinde hasaret. Hem de bana satmak ise bana asker olup benim namımla tasarruf etmek demektir. Adi bir esir ve başıbozluğa bedel, âli bir padişahın has serbest bir yaveri, askeri olursunuz. Onlar şu iltifatı ve fermanı dinledikten sonra o iki adamdan aklı başında olanı dedi. Baş üstüne ben mal iftihar satarım. Hem bin teşekkür ederim. Diğeri mağrur, nefsi firavunlaşmış. Hodbin, ayyaş, güya ebedi o çiftlikte kalacak gibi dünya zelzelelerinden, dağlarından haberi yok dedi, yok. Padişah kimdir? Ben mülkümü satmam, keyfimi bozmam. Bir zaman sonra birinci adam öyle bir mertebeye çıktı ki herkes haline gıpta ederdi. Padişahın lütfuna mazhar olmuş, has sarayında saadetle yaşıyor. Diğeri öyle bir hale giriftar olmuş ki hem herkes ona acıyor hem de müstahak diyor.
Çünkü hatasının neticesi olarak hem saadeti ve mülkü gitmiş. Hem ceza ve azap çekiyor. İşte ey nefsi pürheves, şu misalin dürbünüyle hakikatin yüzüne bak. Ama o padişah ise ezel ebed sultanı olan Rabbin ve Halık'ındır. Ve o çiftlikler, makineler, aletler, mizanlar ise senin daire-i hayatın içindeki mamelikin ve o mamelikin içindeki cisim, ruh ve kalbin ve onlar içindeki göz ve dil, akıl ve hayal gibi zahiri ve batini hasselerindir. Ve o yaveri ekrem ise Resul-i Kerim'dir. Ve o ferman-ı ahkam ise Kur'an-ı Hakim'dir. Ki bahsinde bulunduğumuz ticareti azimeyi şu ayetle ilan ediyor. İnna Allah iştera minel müminine enfusehum ve envalehum bi enne lehumul cennet. Ve o dalgalı muharebe meydanı ise şu fırtınalı dünya yüzüdür ki durmuyor, dönüyor, bozuluyor ve her insanın aklına şu fikri veriyor. Madem her şey elimizden çıkacak, fani olup kaybolacak, acaba bakiyet tebdil edip ibka etmek çaresi yok mu? Deyip düşünürken birden semavi sadayı Kur'an işitiliyor. Der, evet var. Hem 5 mertebe karlı bir surette güzel ve güzel ve rahat bir çaresi var. Sual nedir? El cevap, emaneti sahibi hakikisine satmak. İşte o satışta 5 derece kar içinde kar var. Birinci kar, fani mal beka bulur. Çünkü kayyum-u baki olan Zat-ı Zülcelal'e verilen ve onun yolunda sarf edilen şu ömür zail bakiye inkılap eder, baki meyveler verir. O vakit ömür dakikaları adeta tohumlar, çekirdekler hükmünde zahiren fena bulur, çürür. Fakat alem-i bekada saadet çiçekleri açarlar ve sümbüllenirler. Ve alem-i berzahta ziyadar, munis birer manzara olurlar.
İkinci kar, cennet gibi bir fiyat veriliyor. Üçüncü kar, her aza ve hasselerin kıymeti birden bine çıkar. Mesela akıl bir alettir. Eğer Cenab-ı Hakk'a satmayıp belki nefis hesabına çalıştırsan, öyle meş'um ve müz'iç ve muacciz bir alet olur ki, geçmiş zamanın alem-i hazinanesini ve gelecek zamanın ehval-i muhafifanesini senin bu biçare başına yükletecek yümünsüz ve mızır bir alet derekesine iner. İşte bunun içindir ki fasık adam aklın izac ve tacizinden kurtulmak için galiben ya sarhoşluğa veya eğlenceye kaçar. Eğer maliki hakikisine satılsa ve onun hesabına çalıştırsan, akıl öyle tılsımlı bir anahtar olur ki, şu kainatta olan nihayetsiz rahmet hazinelerini ve hikmet definelerini açar ve bununla sahibini saadet-i ebediyeye müheyya eden bir mürşidi Rabbani derecesine çıkar. Mesela göz bir hassedir ki ruh bu alemi o pencereyle seyreder. Eğer Cenab-ı Hakk'a satmayıp belki nefis hesabına çalıştırsan, geçici, devamsız bazı güzellikleri, manzaraları seyir ile şehvet ve hevesi nefsaniyeye bir kavvat derekesinde bir hizmetkar olur. Eğer gözü, gözün sani basirine satsan ve onun hesabına ve izni dairesinde çalıştırsan, o zaman şu göz, şu kitab-ı kebir kainatın bir mütalacısı ve şu alemdeki mucizat-ı sanat-ı Rabbaniye'nin bir seyircisi ve şu küre-i arz bahçesindeki rahmet çiçeklerinin mübarek bir arısı derecesine çıkar. Mesela dildeki kuvve-i zaikayı batır hakimine satmazsan, belki nefis hesabına, mide namına çalıştırsan, o vakit midenin tavlasına ve fabrikasına bir kapıcı derekesine iner, sukut eder. Eğer Rezzak Kerim'e satsan, o zaman dildeki kuvve-i zaika, rahmeti ilahiye hazinelerinin bir nazırı mahiri ve kudret-i samadaniye matbahlarının bir müfettişi şakiri rütbesine çıkar.
İşte ey akıl, dikkat et. Meş'um bir alet nerede? Kainat anahtarı nerede? Ey göz, güzel bak. Adi bir kavvat nerede? Kütüphane-i ilahiyenin mütefennin bir nazırı nerede? Ve ey dil, iyi tat. Bir tavla kapıcısı ve bir fabrika yasakçısı nerede? Hazine-i Hassai Rahmet nazırı nerede? Ve daha bunlar gibi başka aletleri ve azaları kıyas etsen, anlarsın ki hakikaten mümin cennete layık ve kafir cehenneme muvafık bir mahiyet kesbeder. Ve onların her biri öyle bir kıymet almalarının sebebi mümin imanıyla Halık'ının emanetini onun namına ve izni dairesinde istimal etmesidir. Ve kafir hıyanet edip nefsi emmare hesabına çalıştırmasıdır. Dördüncü kar. İnsan zayıftır. Belaları çok. Fakirdir, ihtiyacı pek ziyade. Acizdir, hayat yükü pek ağır. Eğer Kadir-i Zilcelal'e dayanıp tevekkül etmezse ve itimat edip teslim olmazsa vicdanı daim azap içinde kalır. Semeresiz meşakkatler, elemler, teessüfler onu boğar ve sarhoş veya canavar eder. Beşinci kar. Bütün o aza ve aletlerin ibadeti, tesbihatı ve yüksek ücretleri en muhtaç olduğun bir zamanda cennet yemişleri suretinde sana verileceğine ehli zevk ve keşif ve ehli ihtisas ve müşahade ittifak etmişler. İşte bu 5 mertebe karlı ticareti yapmazsan şu karlardan mahrumiyetten başka 5 derece hasaret içinde hasarete düşeceksin. Birinci hasaret. O kadar sevdiğin mal ve evlat ve perestiş ettiğin nefis ve heva ve meftun olduğun gençlik ve hayat zayi olup kaybolacak. Senin elinden çıkacaklar. Fakat günahlarını, elemlerini sana bırakıp boynuna yükletecekler. İkinci hasaret. Emanette hıyanet cezasını çekeceksin. Çünkü en kıymetdar aletleri en kıymetsiz şeylerde sarf edip nefsine zulmettin. Üçüncü hasaret, bütün o kıymetdar Kıymetdar cihazat-ı insaniyeyi hayvanlıktan çok aşağı bir derekeye düşürüp hikmet-i ilahiyeye iftira ve zulmettin. Dördüncü hasaret, acz ve fakrın ile beraber o pek ağır hayat yükünü zayıf beline yükleyip zeval ve firak sillesi altında daim vaveyla edeceksin. Beşinci hasaret, hayat-ı ebediye esasatını ve saadet-i uhreviye levazımatını tedarik etmek için verilen akıl, kalp, göz ve dil gibi güzel hediye-i rahmaniyeyi cehennem kapılarını sana açacak çirkin bir surete çevirmektir. Şimdi satmaya bakacağız. Acaba o kadar ağır bir şey midir ki çokları satmaktan kaçıyorlar? Yok, kat'a ve asla hiç öyle ağırlığı yoktur. Zira helal dairesi geniştir. Keyfe kafi gelir. Harama girmeye hiç lüzum yoktur. Feraiz-i ilahiye ise hafiftir, azdır. Allah'a abd ve asker olmak öyle lezzetli bir şereftir ki tarif edilmez. Vazife ise yalnız bir asker gibi Allah namına işlemeli, başlamalı ve Allah hesabıyla vermeli ve almalı ve izni ve kanun dairesinde hareket etmeli. Sükunet bulmalı. Kusur etse istiğfar etmeli. Ya Rab, kusurumuzu affet. Bizi kendine kul kabul et. Emanetini kabzetmek zamanına kadar bizi emanette emin kıl. Amin demeli ve ona yalvarmalı. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.